İkisi beraberdir. Şimdi bu ara şu telleri çeker. Sonra diğer telleri yapacağız. Geçen yıl e, Nasrettin Mahmut'un Amit'te, Diyarbakır'da bastırdığı e, bir sike örneği gelmişti. Bu yıl e, üç tane daha geldi. E, bu sikelerin tabii Amit'te bastırılması e, Artukluların Amid'e verdiği önemi gösteriyor. E, sikelerde aynı zamanda Artukluların Eyyubilere bağlı olduğunu, Hasankeyf Artuklularının Eyyubilere bağlı olduğunu da anlıyoruz. Çünkü e, Eyyubi hükümdarı e, Melik Adil Ebu Bekir'in ismi de sikelerde geçiyor. Onun dışında İslami döneme ait birçok e, sike, e, sike bulundu. Bu yılki kazı çalışmalarında özellikle Eyyubi dönemine ait e, sikeler de dikkat çekicidir. Bu yılki e, buluntular arasında sikeler e, dışında e, hem e, taş hem de e, seramik buluntuları da e, mevcut. Özellikle üç yılki kazı çalışmalarında e, bulunan e, seramikler devam etti. E, her çağa ait, yani milattan önce altı bin yüzlerde başlayıp e, günümüze kadar devam eden bir seramik buluntusu e, devam ediyor Artuklu kazısında. Bu yılda yine e, geç Neolitik dönemden başlayıp erken Kalkolitik e, ve devamı e, Demir Çağı, Tunç Çağı'na ait, e, daha sonraki Bizans, Roma, İslami döneme ait e, seramik buluntuları devam etti. Özellikle Artuklu dönemine ait iki e, figürlü parça geldi. Bunlar tabii e, Artuklu'nun figürlü seramikleri ilk kez bu sezonda e, kazıda bulundu. Bunlar dikkat çekici. E, Seramiklerdi. Onun dışında e, sarayın e, duvarlarının süslendiği e, çini parçaları, e, buluntuları devam etti. Yine e, taş süslemeler e, geliyor. Aynı zamanda Osmanlı dönemine ait e, lüle parçaları da gelmeye devam ediyor. Kazılarda e, ortaya çıkan hem e, sikeler hem seramikler e, bu yerleşim yerinde, yani Amida Höyük'te e, yaşanan e, dönemleri tarihlendirmemiz açısından e, önem arz ediyor. Diyarbakır'ın tarihini ışık e, tutuyor. E, bu buluntulardan anlıyoruz ki Amida Höyük'te her dönem kesintisiz olarak yaşam devam etmiştir. Amida Höyük sekiz bin yıldır kesintisiz olarak yaşam devam ettiği ender e, kentlerden biridir. Aynı zamanda hem e, e, Artuklu hükümdarına hem Akkoyunlu hem de Eyyubi hükümdarlarına ait Amit'te kesilen e, sikeler Fidrubi Amit yazar. Aynı zamanda bunların burayı e, bir nevi başkent olarak kullandığında göstergesidir. Tabii Amida Höyük Diyarbakır'ın kalbi konumundadır. Diyarbakır'da e, İşkale'de, Açık Hava Müzesi konumunda olan İşkale'de e, bulunuyor. E, Diyarbakır için e, turizm açısından önemli bir yerdir. Amida Höyük'te yapılan kazılar Diyarbakır'ın turizm değerine değer katacaktır. Yine çıkan buluntular Diyarbakır merkezdeki yerleşim tarihini değiştirmeye devam edecektir.